Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birkaç akşamdır mukaddes kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'ın ahir zamandaki iman inkar mücadelesinde Risale-i Nur'la yapılan büyük mücahedenin makbuliyetine 33 Kur'an ayetinin işaretlerini okuyorduk. Bediüzzaman Hazretleri bu birinci Şua Risalesini daha önce de ifade ettiğimiz gibi Eskişehir Hapishanesi'nin ağır şartlarında bir taraftan mahkemede müdafalar yaparken bir taraftan da kalbine doğan Risale-i Nur'ların en parlak cüzlerini, risalelerini telif etmiş. Onlardan birisi de işte bu birinci Şua Risalesidir. 33 Kur'an ayetinin nasıl işaret ettiğini ebced ve cifir hesapları manalarıyla Üstad ifade etmiş. Bu akşam 5. ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evemen kâne meyten feayyeynahu ve cealnâ lehu nuran yemşî bi finnâs. Sadakallahu lazim. Bu 5. ayet Kur'an-ı Kerim'den Risale-i Nur'u işaret eden. Bu ayetin remzi latiftir. Yaptığı ince işaret çok güzel. Çünkü hem kuvvetli münasebet-i maneviye ile hem cifirle efrad-ı kesirisi içinde hususi bir surette Risale-i Nur ve müellifine Bediüzzaman'a bakıyor. Bu En'am suresinin 122. ayet-i kerimesiymiş. Yani hem Risale-i Nur'a hem de müellifine ebced ve cifir hesaplamalarıyla işaretini şimdi okuyacağız. Şöyle ki, meyten kelimesi, yani ölü iken anlamına gelen bu kelime, tenvin nun sayılmak cihetiyle 500 ederek Said-i Nursi adedi olan 500'e tevafukla işaret ediyor ki Said-i Nursi dahi meyyit hükmünde idi, ölü hükmündeydi. Risale-i Nur ile ihya edildi, dirildi. Onunla hayat buldu.
Meali varmış bu meyten kelimesi içinde. Evet, evemen kâne meyten feahyeynahu ve cealnâ nurandaki iki tenvin nundurlar. 1334 eder ki o aynı zamanda Arabi tarihle, yani Rumi tarihle Arabi tarih arasında 2 sene fark var. İşte o tarihte Said umumi harpte maddi ve dehşetli bir mevtten, ölümden dahi harika bir tarzda kurtulması ve felsefe ve gafletten gelen manevi ve şiddetli bir ölümden necat bulması ve Kur'an'ın ab hayatıyla, hayat suyuyla taze bir hayata girmesi tarihidir. Bu tevafuk-u manevi ve muvaffakat-ı cifriye delalet derecesinde bir işarettir. Şöyle, Bediüzzaman Hazretlerinin tarihçi hayatına bakıldığı zaman 1334 tarihinde, yani Rumi tarihle 19 Şubat 1916 tarihinde Bitlis'in Ruslar tarafından kuşatıldığı bir zamanda talebeleriyle birlikte Ruslara çok büyük zayiat verdikten sonra Bitlis deresine atlamak gerekmiş. İki talebesiyle beraber atlamışlar ama Bediüzzaman'ın bir ayağı bir kayaya çarpmış ve kırılmış. Tam 30 saat köprünün altında beklemişler. Ve Üstad Hazretleri talebelerine siz gidin kardeşlerim, siz kendinizi kurtarın demesine rağmen o iki talebesi hayır, seninle beraber burada kalırız, birlikte şehit oluruz. Üstad demiş ki en az 10 Rus askeri öldürmeden de şehit olmayalım. Böyle anlaşmışlar. Her birimiz 10'ar tane Rus askeri öldüreceğiz. Fakat sonradan 50 kişilik bir müfreze geliyor. Üstad'la beraber iki talebesini köprünün altında buluyorlar ve Üstad Hazretleri bir ayağı kırık vaziyetteyken Rus kumandanının karşısına oturtmuşlar. O da kırık ayağını sağlam ayağının üzerine atmış, bacak bacak üstüne. Rus kumandanıyla tercüman aracılığıyla şiddetli münakaşa ediyor. Normalde kurşuna dizilmesi gerekirken Cenab-ı Hak onu korumuş. Esir olarak 90 subayla beraber Sibirya'nın Kosturma şehrine trenle, demir yoluyla göndermişler. İşte o en dehşetli bir ölümden kurtulduğu tarihe tam işaret ediyor diyor Bediüzzaman Hazretleri. 1916, 19 Şubat'ı. Kışın en şiddetli ayazların, soğuklarının olduğu bir zamanda ama Allah yine de kurtarmış onları. Hem feahyeynahu ve cealnahu nuran yemşi bihi finnâs. Yani ölü iken iman ile diriltip nura kavuşturduğumuz kimse anlamına gelen bu ayetteki tenvin nun ve şeddeli nun, iki nun ve bihi de telaffuz edilen okunan ye sayılmak cihetiyle 1294 eder ki veladetinin ve hayatının birinci senesidir. Yani Bediüzzaman'ın bir yaşındaki tarihine işaret ediyor bu okumuş olduğum ayetteki harflerin rakam toplamı. Demek bu cümle ile hayat-ı maddiyesine, evvelki cümle ile de hayat-ı maneviyesine işaret eder. Çift taraflı işaret var diyor En'am suresinin 122. ayetinde. Elhasıl bu ayet müteaddit ve çok tabakalarından bir işari tabakatından hem Risale-i Nur'a hem müellifine, yazarına, hem bu 14. asrın iptidasına, başlangıcına, hem iptidasındaki Risale-i Nur'un mebdeine, yani başlangıçta Risale, İşaret İcaz tefsirinin yazıldığı zamana remzen, belki işareten, belki delaleten, delil olarak bakar. Şimdi bu 5. ayet böyle ama bunun devamı var. Ek bir açıklama daha. Evemen kâne meyten ayetinin tetimmesi, eki yani. Evemen kâne meyten feahyeynahu ve cealnâ lehu nuran yemşî bihi finnâs kemen meseluhu fi zulumati leyse bi haricin minha. Bu toplu olarak ayetin tamamının mealini de okuyalım. Ölüyken iman ile diriltip nura kavuşturduğumuz ve halk içinde o nur ile doğru yolda yürüyen kimse, inkar karanlıkları içinde kalıp da ondan hiçbir zaman çıkmayacak olan kimse gibi olur mu? Diyor Cenab-ı Hak. Soru cümlesi var bu ayette. Bu ayetin kuvvetli işaretini hem teyit, destekleyen, hem letafetlendiren, yani güzelleştiren üç münasebet birden Ramazan'da kalbime geldi.
Kati bir kanaat verdi ki meyten kelimesine tam münasip Said'dir. Bu ayet Risale-i Nur tercümanı olan Said'i meyyit ünvanıyla göstermesinin bir hikmeti budur ki, yani ölü iken imanla dirilttiğimiz anlamına gelen niye Bediüzzaman'a meyyit olarak işaret ediyor? Hikmeti budur ki mevtin insanları korkutan, en dehşet hakikat olan ölüm gerçeğinin muammasını ve tılsımını, sırlarını Risale-i Nur ile o açmış. O dehşetli yüzün altında ehli imana çok ünsiyetli, sürurlu, nurlu bir hakikat keşfedip ispat etmiş. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların öldükten sonra gömüleceği mezar dediğimiz, kabir dediğimiz o yer var ya, o kabir için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurundan bir çukurdur diyor. Ehli iman olan, yani imanın altı şartına inanan, İslam'ın beş şartını da elden geldiği kadar yerine getiren müminler için onların ruhlarını cennet bahçelerinden bir bahçe iken kafirler, münafıklar, zındıklar, Allah düşmanları, bir de iman ettiği halde imanın icabını yerine getirmeyen, her türlü günahlara bulanmış <clears throat> günahkar müminler içinde onların ruhlarına cehennem çukurundan bir çukur olduğunu haber veriyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bediüzzaman Hazretleri de bunu 2 kere 2 4 katiyetinde ispatını yapıyor Risale-i Nur'la. İşte bu meyyit kelimesi tam Bediüzzaman'a, Said kelimesine tevafuk olması ölümün sırlarını açıklamasından dolayıdır. Ve mevtalut, ölümle karışık, hayat-ı faniyede, bu gelip geçici hayatta boğulan ehli ilhadı dinsizlere karşı bakiyane, hayat alut, hayat dolu, muvakkat bir mevti zahiri, geçici bir ölümle ayrılmak ile galibane mukabele eder. Yani ölümü bir balyoz gibi dinsizlerin, zındıkların, yoldan çıkmışların başına derslerinde vuruyor da vuruyor Bediüzzaman Hazretleri.
Kemen meselühü fi zulümat ayetin devamında var ya, yani inkar karanlıkları içinde kalan kimse gibi anlamına geliyor. Sırrına mazhar olan ehl-i ilhat dinle, Allah'la, peygamberle alakası olmayan, varsa da yoksa da hayat dünyadan ibarettir diyen bu dinsizler için gayrimeşru haram müştehiyatın keyiflerinin ibahesiyle hayatlarını her türlü günah kendilerini mübah olarak görüp gösterip süslendirmesiyle ona mukabil Risale-i Nur mevti ölümü o aldatıcı fani hayata karşı çıkarıp lezzet ve zinetini zihr-ü zeber eder, paramparça eder, yerle bir eder ve der ve ispat eder ki o dinsizlere, zındıklara, hayatı dünyadan başka kabul etmeyen, varsa da yoksa da dünya hayatı var, başka hayat yok, öldükten sonra her şey biter diyenlere karşı şunu söylüyor Üstad. Mevt, ölüm, ehli dalalet için, dinsizler için idamı ebedidir. Ve o dehşetli darağacından kurtaran ve mevti ölümü mübarek bir terhis tezkeresini çeviren yalnız Kur'an ve imandır. İşte bunun içindir ki bu hakikat-ı muazzami mevtiye, ölüm denilen büyük hakikatin Risale-i Nur'da gayet mühim ve geniş bir mevki almış. Hatta ekser hücumunda mevti elinde tutup ehli davetinin başına vurur, aklını başına getirmeye çalışır. Yani Üstad Hazretleri diyor ki bana ne yaparsanız yapın, yapacağınız varsa göreceğiniz de var. Beni öldürdükten sonra yaşayamayacaksınız diyor. Arkamdan sizin gebertilmiş reisleriniz gelecek. Hazreti Aleyhisselam tarafından canları çıkarılan bu dinsler arkamdan gelecek. Ben de mahşer günü onların yakalarından tutacağım ve Allah'a şikayet edeceğim. Cenab-ı Hak da onun adaleti onları cehennemin dibine atmakla onlar sizden intikamı ebediyen alacağım diyerek ölüm hakikatini o dinsizlerin, münafıkların başlarına vuruyor, akıllarını başlarına getirmeye çalışıyor. Evet, Said meyit kelimesinin tam karşılığına ebced olarak denk düşüyor. O da ölümün hakikatini hakiki anlamda Üstad izah ettiği için.
İkincisi, ehli tarikatın ve bilhassa Nakşilerin, Nakşibendi tarikatı mensuplarının dört esasından biri ve en müessiri tesirlisi olan rabıta-i mevt, ölümü sıkça düşünmek, eski Said'i yeni Said'e çevirmiş ve daima hareketi fikriyede yeni Said'e yoldaş olmuş. Başta İhtiyarlar Risalesi olarak Risalelerde o rabıta ölümle irtibat ve alakasını sürekli kılmak, keşfiyatı göstere göstere ta ehl iman hakkında mevtin, ölümün nurani ve hayattar ve güzel hakikatini görüp gösterdi. Üçüncüsü, bu ayet cifir ve ebced hesabıyla her tarafta Said'e hücum eden üç çeşit mevtin temas zamanını ve tarihini aynen gösterip tevafuk eder. Demek ayetteki meyyit kelimesinin efradından medar-ı nazar bir ferd, özellikle işaret edilen bir ferdi ve cifirce onun ismi meyyit adedine tam tevafukla, yani meyyit ve Said rakam bakımından tam birbirine denk gelmesiyle hususi işarete mazhar bir masadak Said-i Nursi'dir. Bu ek açıklamadan sonra Sabri'nin sadakatinin bir kerametidir başlıklı bir ilave mektup var. Bu Sabri Efendi Barla'ya yakın bir Bedre köyü var. Bedre köyünün cami imamı. Ama değme alimleri taş, taş çıkaracak kadar ilme sahip ve muhteşem bir kelime hazinesi sahip olan Sabri Efendi özellikle Barla lahikalarında üstada hitaben ve Risale-i talebelerine hitaben çok mektuplar yazmış. O mektuplarla beraber bir başka kerametli konuyu izah ediyor. Şöyle, ben namazdan sonra bu tetimmeyi yazarken, üstadın bu ek ilavesini yazarken, Sıddık Süleyman'ın halefi, vekili Emin, Sabri'nin Eve ben kâne meyten ayetine dair parçayı aldığını ve Ramazan'ın feyzinden onun izahı gibi nurlar istediğini gördüm. Ne yazdığımı Emin'e gösterdim. Hayretle dedi, bu hem Sabri'nin hem Risale-i Nur'un bir kerametidir. Yani Sabri Arseven Hoca, Bedre Köyü imamı, bu birinci şuayı yazarken Evemen kâne meyten diye başlayan En'am suresinin 122. ayetiyle alakalı Üstad'a mektup yazmış. Üstadım bunu biraz daha izah eder misin, biraz daha açar mısın diye.
O mektup yazılırken üstadın bu açıklaması gelmiş. 5. ayetin izahını yapan ek ders de gelmiş. Eline geçmiş Sabri Hoca'nın. Bak demiş, ben de aynı şeyi istiyordum mektubunda Bediüzzaman'dan. İkisi denk geldi. Yani bu hem Sabri'nin hem Risale'nin kerametidir diye oraya not düşürmüş. Bu ayetteki esrarlı muvazene-i Kur'ani'yi düşünürken Sure-i Hud'daki فَاَمَّا الَّذ۪ينَ شَكُوا, yani saitlere gelince onlar da cennette kalacaklardır. Hud suresi 108. ayet-i kerime fıkrasına karşı ve emmellezîne su'idu fefil cennetideki muvazene hatıra geldi ve bildirdi ki nasıl ki bu ikinci ayet ve birinci fıkra Risale-i Nur'un mesleğine, şakirtlerine, nur talebelerine tam tamına manen ve cifirce bakıyor. Öyle de فَاَمَّا الَّذ۪ينَ شَكُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ ف۪يهَا زَفِيرٌ ve şehik ayeti dahi bu da şakilere gelince, saitlerin, iyilerin zıttı olan kötülere, kafirlere, dinsizlere gelince cehennem ateşinde bu din düşmanları eşeğin anırması gibi nefes alıp verirler diyor Cenab-ı Hak Hud suresinin 106. ayet-i kerimesinde. 108'de iyiler, ebrarlar, Müslümanlar, müminler temel cennette kalacaklarını ayet müjdelerken 106. ayette ise şakiler, eşkıyalar, isyankarlar, Allah'ı tanımayanlar, günah batağına dalanlar, onlar da cehennem ateşinde eşeğin anırması gibi bağırırlar, nefes alıp verirler anlamındaymış. Evet. Bu ayet dahi Risale-i Nur'un muarızlarına ve düşmanlarına ve onların cereyanlarının mebdiine başlangıcına ve faaliyet devresine ve müntehasına sonuna cifirle, tevafukla işaret eder. Şöyle ki, yuridûne en yutfi'û nurallahi bi efvahihim. Yani Allah'ın nurunu üflemekle söndürmek isterler. Tövbe suresinin 32. ayeti. Allah'ın İslam nurunu, Kur'an nurunu kim söndürmeye çalışıyor? Dinsizler, zındıklar ve münafıklar. İşte bu gibi ayetlerin başlarında birinci şuada 7-8 ayatın ehemmiyetli gösterdikleri 1316 ve 7 tarihi ki Kur'an'a karşı olan suikastın mebdeidir. Ya Kur'an'a karşı suikasttan kasıt ne?
1898'de Bediüzzaman Hazretleri 20 yaşlarındayken alimlere şiddetli böyle alakasından ve saygısından dolayı Bediüzzaman Hazretlerini vilayet konağında, valilik konağında yıllarca bulunduran İşkodralı Tahir Paşa bir gün elinde bir gazeteyle gelmiş. Gazetede bir haber var. İngilizlerin Sömürge Bakanı Lord Gladstone denilen bir herif pis eliyle Kur'an'ı tutarak mecliste parlamenterlere, milletvekillerine hitaben diyor ki, bu kitap Müslümanların elinde kaldığı müddetçe biz onlara hakiki hakim olamayız. Ya bu kitabı Kur'an'ı ortadan kaldırmalıyız ya da Müslümanları bu kitaplarından soğutmalıyız diye dehşetli bir plan teklif ediyor. Bu plana karşı bu haberi okuyan Bediüzzaman Hazretleri, o 20 yaşındaki genç alim diyor ki ben de Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez manevi bir nur olduğunu bütün dünyaya ispat edeceğim. Dediği tarihi tam tetabuk ediyor bu. Yani bu kafirler ağızlarıyla üfleyip Allah'ın nurunu söndürmek isterler anlamına gelen ayeti 1316 tarihini gösteriyordu ya, yani 1898 tarihini denk geliyor. Üstadın da ben de Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir nur olduğunu ispat edeceğim dediği tam tarihe denk geliyor diyor. Eğer şeddeli mim iki mim sayılsa 1357. Eğer şeddeli lam iki lam sayılsa 1347 ki bu asrın tağiyane, isyankerane faaliyet tarihidir. Her iki şeddeli ikişer sayılsa 1387 ki o zaman Üstad hayatta, Üstad'dan çok sonra meydana gelecek olan bir tarihtir bu. 1387, 1971 oluyor. 1371, 1971 miladi olarak ki la ya'lemül gaybe illallah dehşetli bir cereyanın müntehası tarihi olmak ihtimali var. Yani Risale-i Nur'la yapılan bu kuvvetli iman hizmeti sayesinde dinsizler artık geri adım atıp aleni olarak kafir olduğunu söyleyemeyecek hale gelecekleri tarihe işaret ediyor diye Üstad Hazretleri 1387-1971. Hakikaten 1971'de 12 Mart muhtırası oldu 1971'de. Aslında sağ cenaha yapılan bir muhtırayken, bir darbeyken Allah o darbenin yüzünü solculara çevirdi. Ve komünist, anarşist kimler varsa 5000 kişiyi devlet yakaladı ve hapishanelere tıktı. 3 tane adamı da astılar. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Ömer Ayna diye öyle hatırımda kalmış. 3 tane de anarşist genci mahkeme kararıyla astılar. İşte o tarihlerden sonra yavaş yavaş gittikçe inkişaf eden Risale-i Nur hareketi ve bu iman hizmeti çok mükemmel bir şekilde yayılma istidadı gösterdi ve bugünlere kadar 2025 aralığına kadar da süratli bir şekilde sadece Türkiye'de değil, sadece İslam dünyasında değil, bütün dünya genelinde 193 devlette 70'e yakın dünya diline tercüme edilen Risale-i Nur'lar hala yayılmaya devam ediyor elhamdülillah. Fefinnâri lehum fîhâ zefîrun ve şeyhik. Bu ise şakilere, yani isyankarlara, inkarcılara gelince cehennem ateşinde eşeğin anırması gibi nefes alıp verirler anlamındaymış. Bu ise 1361 Fefinnâri'deki okunmayan ye sayılmazsa 1351 tarihini, eğer şeddeli nun aslı itibariyle bir lam bir nun sayılsa yine 1331 tarihini ve Harbi Umumi, Birinci Dünya Savaşı afetinin feryadı fizar içindeki yangınını göstererek cehennem ateşinde zefir ve şehik eden, yani eşeğin alınması gibi feryat eden ehli şekavetin azabını haber verip ehli imanı fitnelere düşüren şakilerin hem dünyada hem ahirette cezalarına işaret eder. Aynen öyle de bu asrada zahiren bakan esrarlı olan Sure-i ve Semai Zatil Buruç'ten şu ayetin İnnellezîne fetenül mü'minne vel mü'minâti thumme lem yetûbû felehum azâbu cehennem ve lehum azâbun harîk. Bu ayette Buruç suresinin 10. ayet-i kerimesi oluyor. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara eziyet eden, sonra tövbe de etmemiş olan kimseler için cehennem azabıyla beraber bir başka yangın azabı daha vardır anlamındaymış. Bu ifade de Hem İstanbul'un iki harik-i kebiri, İstanbul'da çok büyük iki yangın meydana gelmiş. Ki o zamanki binaların zaten çoğu ahşap, betonarme değil. Bir tanesi yandığı zaman sırayla her tarafı kül edip yakıp gidiyor. İki büyük yangın olmuş İstanbul'un tarihinde. Hem Harbi Umumi'nin dehşetli yangınını, yani Birinci Dünya Savaşı'nın o dehşetli yangınını cehennem azabı gibi o fitnenin bir cezasıdır diye işaret eder. Ondan sonra da elhasıl diyerek yukarıdan beri yapmış olduğu izahları Üstad bir toparlama yapıyor, bir özet yapıyor ama o özeti okumaya bizim zamanımız kalmadı. Biz elhasılda duralım. Yarın akşam kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.